Ya ne yapıyorsun?
Arkaya bak, bak arkaya bak. Bak karavan, bak karavan.
Ya ne yapıyorsun?
Ay, zor. Zıplarken zor diyeceğim.
Ayıp.
Hatta ortada kalıyorum diye bazen bana trip atıyorlar. Geldik.
İndiri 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 indiri.
Yürü lan.
İndiri indiri indiri. Ben çocuğum. İndiri
Bir daha dört kağıt.
indiri. Baliyor.
Öyle. Annemin en zor ulaşacağı yere koymamız gerekiyor.
O şeyleri çocuklara dök ya. Kızdığı zaman.
Ayım.
Bak be.
Tıkınırken mi?
Me and your girlfriend climbing.
Yani onun üstüne de bir de çocuk oğlu askere gitti. Tek başına kaldı. Kimse ilgilenmedi. Daha çok bunalıma girdi o da. İşte bizim apartmanda şey dedi.
Hepsi bunun yüzünden.
Hayır ben de huzurevinde çalışıyorum ya ama bununla dedi, bunu dedi aldı götür dedi, şikayet et dedi.
Beni de çek. Tıkınırken ben.
Dedim duran kadının nesini şikayet
Bu da bunun yüzünden ağzıma oldu.
Tabii canım yani bu falan zarar bir helalleş en azından diyerek. Benim dedi işim var dedi, ben şu anda gelemem dedi, sen bana
Beni de çek.
In the
kandırıyorsun, yalan söylüyorsun dedi. O yüzden benimle de konuşmuyor, WhatsApp'ından attı en sonunda.
Beni de çek, beni de çek, beni de çek.
Sonra annem vefat etti diyerek büyük ablama söyledim.
Beni de, beni de, beni de.
O geldi.
Beni de.
Ağzını sıktın da öldürdün diyor. Düşünebiliyor musun?
İlk burayı çektim.
Ha söyledik. Ön tarafa çıkacağız diye.
Bana da ver.
Cipsimi düşürdün.